Merhaba arkadaşlar, otuz Ekim Pazar iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Saat on yedide İngiltere Premier Lig'de Arsenal kendi evinde Nottingham'ı konuk ediyor. Arsenal Premier Lig'de lider durumda bulunuyor. on bir karşılaşmada dokuz galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. yirmi beş gol attı, on bir gol yedi, yirmi sekiz puan topladı Arsenal. Form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son maçında deplasmanda Southampton'la bir birlik skorla berabere kaldı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol var. iki tanesinin karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda Arsenal'ın üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Arsenal. Nottingham ise on iki karşılaşmada iki galibiyet, üç beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. sekiz gol attı, yirmi üç gol yedi, dokuz puan topladı. Form durumuna baktığımızda Nottingham'ın oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Liverpool'u bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda bir tanesinin karşılıklı gol var. dört tanesinin karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesi iki buçuk gol altı, bir tanesi iki buçuk gol üstü tamamladı Nottingham. Saat on yedide İngiltere Premier Lig'de oynanacak olan Arsenal Nottingham karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki üst. Saat on yedide Fransa Lig bir'de Monaco kendi evinde Angers'i konuk ediyor. Monaco Fransa Ligi'nde yedinci sırada yer alıyor. on iki karşılaşmada altı galibiyet, üç beraberlik, üç mağlubiyet aldı. yirmi üç gol attı, on sekiz gol yedi, yirmi bir puan topladı. Son beş karşılaşmasında Monaco üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Lille dört üçlük skorla Monaco mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol var. iki tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Monaco. Angers ise Lig bir'de yirminci sırada yer alıyor. on iki karşılaşmada iki galibiyet, iki beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı. on dört gol attı, yirmi dokuz gol yedi, sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında Angers bir galibiyet, dört mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Rennes'e iki birlik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol var. iki tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesi iki buçuk gol altı tamamladı Angers. Saat on yedide Fransa Lig bir'de oynanacak olan Monaco Angers karşılaşması ile ilgili tahminim Maç sonu iki üst. Saat on yedide Lig one'da Rennes kendi evinde Montpellier'i konuk ediyor. Rennes Lig one'da dördüncü sırada yer alıyor. on iki karşılaşmada yedi galibiyet, üç beraberlik, iki mağlubiyet aldı. yirmi beş gol attı, on iki gol yedi, yirmi dört puan topladı. Son beş maçında dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son maçında Rennes deplasmanda Angers'i iki birlik skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesi karşılıklı gol var. Bir tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Rennes. Montpellier ise ligde on üçüncü sırada yer alıyor. on iki karşılaşmada dört galibiyet, sekiz mağlubiyet aldı. yirmi iki gol attı, yirmi dört gol yedi, on iki puan topladı. Son beş maçında bir galibiyet, dört mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Lyon'a iki birlik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol var. iki tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesi iki buçuk gol üstü, iki tanesi iki buçuk gol altı tamamladı Montpellier. Saat on yedide Fransa Lig one'da oynanacak olan Rennes Montpellier karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki üst. Kazanma yüzdesi yüksek Katıl Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz günün güvenilir, ideal, en iyi banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Katıl butonunu tıklayıp gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram, Instagram veya YouTube'dan benimle iletişim kurabilirler. Saat on yedi otuzda bu Almanya Bundesliga'da Union Berlin kendi evinde Borussia Mönchengladbach'ı konuk ediyor. Union Berlin ligde birinci sırada lider durumda bulunuyor Bundesliga'da. on bir karşılaşmada yedi galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. on dokuz gol attı, sekiz gol yedi, yirmi üç puan topladı Union Berlin. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Bochum'a iki birlik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesinin karşılıklı gol yok. Bir tanesini karşılıklı gol olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini iki buçuk gol altı, bir tanesi iki buçuk gol üstü tamamladı Union Berlin. Borussia Mönchengladbach ise Bundesliga'da dokuzuncu sırada yer alıyor. on bir karşılaşmada dört galibiyet, dört beraberlik, üç mağlubiyet aldı. on dokuz gol attı, on yedi gol yedi, on altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son maçında Borussia Mönchengladbach kendi evinde Eintracht Frankfurt'a üç birlik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesi karşılıklı gol var. Bir tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda tamamını iki buçuk gol üstü tamamladı Borussia Mönchengladbach. Saat on yedi otuzda Almanya Bundesliga'da oynanacak olan Union Berlin Borussia Mönchengladbach karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev sıfır beş üst. Saat yirmi iki kırk beşte Fransa Lig one'da Lyon kendi evinde Lille'i konuk ediyor.
Lille Lig birde altıncı sırada yer alıyor. on iki karşılaşmada yedi galibiyet, bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı. yirmi beş gol attı, yirmi bir gol yedi, yirmi iki puan topladı. Form durumuna baktığımızda Lille'in oynadığı son beş karşılaşmada dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Son maçını Lille kendi evinde Monaco ile oynadı ve kendi evinde Monaco'yu dört üçlük skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol var. iki tanesini karşılıklı gol olarak tamamladı Lille. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Lille. Lyon ise Lig birde sekizinci sırada yer alıyor. on iki karşılaşmada beş galibiyet, iki beraberlik, beş mağlubiyet aldı. yirmi bir gol attı, on altı gol yedi, on yedi puan topladı. Form durumuna baktığımızda Lyon'un oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son maçını Lyon deplasmanda Montpellier'le oynadı ve Montpellier deplasmanda iki birlik skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda Lyon'un üç tanesinin karşılıklı gol var. iki tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak Lyon'un son beş karşılaşmasına baktığımızda iki tanesini iki buçuk gol üstü, üç tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Lyon. Saat yirmi iki kırk beşte Fransa Lig birde oynanacak olan Lyon-Lille karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Mesaj ve beğeni gönderen tüm dostlarıma ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Benim anlatacaklarım bu yöndeydi. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.